Sol dizgini hafifçe çekip sağ bacağımla komut veriyorum. Bu şekilde.
Evet, anladım.
Anladın mı? Ve dış bacağın biraz da arka tarafta olup komutu öyle verirsen daha rahat edersin. Dene bakalım bir. Solla değil, solla komut değil. Sol dizgini hafif çekeceksin, dış bacağını. Tamam, çok güzel. Küçük hareketler yapacaksın yalnız, tamam? Çok güzel. Ne yapıyorsunuz siz?
Fotoğrafınızı çektim. Artun Bey sosyal medya hesabından çiftliğin reklamını yapacak. Kolay gelsin.
Bir daha deneyelim mi?
Evet, lütfen. Hafifçe sol dizgin, sağ bacakla komut veriyorsun. Gayet güzel.
Atlara fısıldayan adam Mirat Yavuz. Hadi bakalım Raşel Hanım. Yemi yutmanız bekliyor.
Mirat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.